Hocam yine siz izahatınızda da açıkladınız. Meleklerin kanatlı varlıklar olduğunu da e,
Evet. Nurdan kanatlı varlıklar.
başka bölümlerde de zikretmişti.
Evet.
Şimdi buradan hani kanat çırparak yeryüzüne gelmeleri ve kanatlarını kapatarak,
Yukarıya bulundukları mertebelere çıkmaları
şimdi burada bir iniş çıkış var.
var.
Yani meleklerin mekanları mı tahsis etmiş oluyoruz böylece?
Bunu mekansal olarak da düşünsek de e, boyutsal bir iniş çıkış olarak da düşünebiliriz. Nasıl ki insan idrakinde de bir boyutsal bir seyir yapıyor, değil mi? İdrakte bir boyut, bir boyut e, kapılar açılıyor.
Kapılar açılıyor.
Ne yapıyoruz biz? Boyutsal olarak bir yolculuğa geçmiş oluyoruz idrakte. Mekansal olarak burada olmamıza rağmen boyutsal olarak bir işte o kavrayışta, idrakte yükseldiğimiz ya da aşağıya indiğimiz çokluk alemindeki idrake geldiğimiz durum söz konusu. Bu boyutsal iniş çıkış. E bir de mekansal da tabii ki iniş çıkış var. Nihayetinde şehadet aleminin bulunduğu alan, yani zahiri alem olarak e, üst tarafı da var mekansal olarak. Yakın gök deniliyor mesela. Yeryüzü deniliyor. Mekansal olarak da bunlar mesela yeryüzündeki meleğin, e, yakın gökteki meleğin yeryüzüne inmesi veya e, yedi gök katmanının, yedi katın oralardan e, aşağıya doğru meleklerin inmesi. Yedi katman var ya.
Evet.
Veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Miraç'ta yükselişi, çıkışı, yedi kat göğü geçişi, Sidretül Münteha'ya varması ve oradan ötesine geçmesi, Rabbinin huzuruna geçmesi. Burada da bir e, yedi kat gökten bir mekansal bir e, gidiş anlaşılıyor. Ama bunun ötesinde bir de idrak boyutunda bir gidiş de var. Boyutsal e, idrakteki boyutta bir gidiş de var. O da ayrı bir konu. Burada melekler aşağıya inerken, yani bulunduğumuz yere inerken kanat çırparlar dedi. Kendi mertebelerine çıkarken de kapatırlar kanatlarını, otomatik yükselirler. Bu kanat çırpması zahiri bir kanat, Resulullah Efendimizin hadis-i şeriflerinde beyan ettiği durumlarda zahiri kanatlarının olduğunu da anlıyoruz. Zahiren. Bu kanatların çırpmasını da tabi zahiri kanat çırpması olarak ilk etapta böyle anlaşılması gerekiyor. Batıni manada da yorumlanabilir. Allah bilir. Yani onun kanat çırpmasından kastedilen bir, nasıl ki bizim idrakte bir yoğunlaşarak, himmet toplayarak, o konuda himmetimizi yoğunlaştırarak idrakte derinlemeye daldığımız nokta oluyor ya.
O zaman kanat açmış oluyoruz yani.
Gibi.
Evet.
Evet, yani batini olarak da böyle bir durum da söz konusu olabilir. Tabi bunun hakikatini Allah bilir. Bildiğimiz kanat çırparak bizim boyutumuza indikleri, bizim mertebemize indikleri.
Evet.
Kendi mertebelerine çıkarken de kapatarak kanatlarını çıktıkları.
Hocam yine melekler konusunda meleklerin kalbi olduğu meselesine de değindi.
Evet.
Bu yani meleklerin kalbinin olduğunu nasıl, neden bunu zikretti hocam? Nedir meleklerin kalbinin olması?
Şimdi İbn Arabi Hazretleri kalp kelimesi değiş, sürekli değişime uğrayan anlamında kullanıyor kalbi. Değil mi? Daha önceki derslerimizde zikretmiştik. Kalp denmesinin sebebi sürekli değiştiğinden dedi.
Evet.
Allah sürekli o kalbi değiştiriyor, halini değiştiriyor. Şimdi meleklerin kalbi olmasını bu bağlamda ele alacak olursak, onların da Allahu Teala'nın halden hale soktuğu anlamına gelebilir. Meleklerin kalbi olduğu kelimesini kalp nasıl insandaki kalp olması hasebiyle halden hale sokuyor Allahu Teala sürekli bir değişimin içerisinde. Fakat meleklerle insanların arasındaki e, fark nefs olmaması. Melekte e, yani insanda bulunan nefs cihetiyle nefs yok melekte. Melek de şuurlu bir varlık. Ama nefsine uymak gibi bir durum söz konusu değil orada. Verilen emir, talimat ne ise harfiyen onlara yerine getirmektedir.
O zaman hocam yani kalplerin olmasının dan kasıt onların da halden hale değiştiğini mi?
Olabilir. Çünkü bakın meleklerle alakalı Fütuhat'ta geçen birçok alanda şöyle yazıları da hatırlayalım. E mesela kulun e, Allah'ın rızasına muhalif işler yaptığını gördüğünde üzülmesi meleğin. Ve kula Allah'ın rahmetini umması, dua etmesi veya farklı farklı durumlarla karşılaştığında kul için farklı dualarda bulunması halden hale girdiğinin delilidir.
Evet. Buradan hocam şimdi e, bütün alemin her nefeste başkalaşıp değişmesinden de bahsetti.
Evet.
E, Allah'ın gece ve gündüz e, bir halden bir hale geçmesinden bahsetti. Yani ilk halden hale geçtiğinden bahsetti. Bundan dolayı da biz de halden hale geç- geçeriz dedi.
Hak. Hak değiştikçe kul da tabii değişime uğrar. Şenler var ya şen.
Evet, hak halden hale girdiği için bizler de halden hale geçeriz.
Tabii hak. Hak halden hale girdiği için. Evet. Eyvallah.
Dolayısıyla bu, bunu da hani melekleri de kapsıyor olabilir mi?
Tabii. Nihayetinde Allah hak ile yarattı her şeyi. Bu yaratılmışların içerisinde melekler de dahil.
Evet.
Nurundan hak ile yarattı ve hakkın, şimdi hak dediğimiz zaman zuhura gelmiş, açığa çıkmış her şeye bu isimlerin zuhura gelişine, tecelli edişine hak diyoruz ya biz. Bütün alemin hakikati hak diyoruz. E bütün bu alemin içinde bir varlık olduğuna göre meleklerde, yaratılmış bir varlık olduğuna göre bunlar da hakkın halden hale girmesinden bu melekler de etkilenir tabii ki. Tabii. Bu sonuç çıkmış oluyor.